Merhaba Roblox agalar. Ee, bugün sizlerle e, birinci denizdeki gizemli e, dükkanları göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Ee, hazır bu adadayken gördüğünüz şu dış görünüşte olan e, buradaki birinci olan dükkanı göstereyim. Hemen gidelim şuradan, çıktık çıktık. Buradan da girebilirsem şu an, heh, girdim. Ee, buradan buradaki arkadaşımız e, bir pelerin veriyor. O da ne verdiğini size göstereyim. E, neredeydi o? Ha, evet şu. Beyler. E, bu siyah e, pelerini veriyor. Fiyatını tam bilmiyorum. Hemen bakalım onu da. Bize gösteriyor mu? Konuş diyor. Evet, elli bin dolar karşılığında oyun parasıyla e, bunu alabiliyorsunuz. Hemen diğer yere geçelim. Onu da hemen size göstereyim dostlar. Geldim dostlar. Şimdi tam olarak e, ikinci adaya gelmiş bulunuyoruz. E, yaklaşık şu Yanardağ Adası'ndayız. Burada ne item veriyor diyeceksiniz de arkadaşlar. Şimdi birazdan göstereceğim satıcıyı. E, bir kılıç var. İşte ruh kamışı. Bu dostumuzu veriyor. Yaklaşık ruh ışını açmışım sanırım, şey gözükmüyor ama ikinci skill'i yüz yirmi de açılıyor. yüz yirmide açılıyor dedik arkadaşlar. Şimdi e, satıcı tam olarak nerede? Şöyle yerini göstereyim. Şu iki taşın tam arasında, yani nereye yakın, işte şu çizgiden hesaplayın. Ee, içeri böyle giriyoruz. İşte kendisi burada. Ee, bakalım ne kadar istiyor bunun e, miktarı nedir? yedi yüz elli bin oyun parası istiyor. Oradan alabilirsiniz. Ee, ve bunun bildiğim kadarıyla e, bir fruiti var. Bu fruiti, yani meyve canlandırla onu kullanırsanız e, sanırım bir özellik açılıyor gibi bir şey sanırım. Onu tam bilmiyorum ama ben de bir yerden duydum. Yani isterseniz deneyebilirsiniz. Şimdi diğer adaya geçelim. Orada da hemen size kısaca gösterelim. Evet dostlar, geldim. Ee, şimdi hangi adadayız diyorsanız da zaten arkada belli oluyor. Şelalenin aklını vesaire, bulutlar belli oluyor. Ee, burası Skyland arkadaşlar. Yani burada gizemli satıcı hangisi diyorsanız da burada onun sattığı, yani yumruk diyeyim, Elektra. Buradan Elektra'yı V birini alabiliyorsunuz. V ikiyi üçüncü adada açıyorsunuz. Yani üçüncü denizde siyah diyeyim. Orada açabiliyorsunuz. Ya bunun bilgisinde olun. Tabii ki de şu anda dükkanın içerisine girip göstermeyeceğim. Çünkü e, bende Goduman var gördüğünüz gibi. Değiştirmeyeceğim. Bunu size öyle göstereyim. E, dilerseniz hemen, hemen ikinci satıcıya geçelim. Orada size tekrardan göstereceğiz. Evet, Elektra ile e, gördüğünüz gibi zaten yerini gösterdik. Şimdi diğer yere geçeceğim. Ee, oraya da hemen gidelim. Hemen hemen sizlerle beraber gidelim oraya. Köprülerden nefret ediyorum. Benden başka nefret eden varsa yorumlara yazsın lütfen. <laughs> Evet, diğer dostumuz da burada. Ee, üç yüz elli bin dolara bu şey veriyor. Yo, üç yüz elli değil, beş yüz bin dolarmış. Ee, benim bildiğim şey, yanlış hatırlamıyorsam ama beyler şimdi bilemiyorum, tam şey yapmayayım, yanlış bilgi vermeyeyim.
E, neredeydi o arkadaşımız? Ha bu. Evet arkadaşlar bu. Yani bunu beş yüz bin dolara oyun parasıyla bunu alabiliyorsunuz. E, şu anki satıcılar e, bu kadardı dostlar. Şimdi e, şu Mısır piramitlerinin oraya gidiyoruz ve oradakini göstereceğim size. Bu arada bir hayırlı olsun alırım. E, dough meyvesi aldım ve e, V iki yaptırdım. Ben gayet mutluyum dough meyvesi. Tabii bir combo istiyorum. Ve de shark meyvesini, meyve demişim, e, ırkını e, V dört yapmak istiyorum. Bakalım işte sunucumuza üye geldikçe belki hep birlikte yaparız. Benim için bir sıkıntı olmaz. Şimdi gidelim piramitlerin oraya. Diğer satıcıyı da onu size göstereceğim. Gidelim. Tabii bu biraz sanki yavaş gibi veya hızlıysa bilmiyorum. <laughs> Şimdi hızlı tekneyi çıkarmak istemedim. Hazır Doğu'nun şu F skill'i varken uğraşmak istemedim yani. Gidelim hemen ve onunla şey yapmayalım. Uzun sürüyor. Anca gidiyoruz. Gittiğimizde de size göstereceğim hangi itemi verdiğini. Ee, oradan da bakıp şey yapabilirsiniz. Almak isterseniz. Yani bu arada yani bunları neden alacağız diyorsanız da bilmeyenler için söylüyorum. Genellikle leveli düşük yeni başlayanlar için söylüyorum. Ee, bu itemleri daha çok işte e, bazıları size hız veriyor. Bazıları canınızı fullüyor. Bazıları işte enerji veriyor veya savunma veriyor. Yani hepsinin özellikleri değişiyor dostlar. Yani o yüzden ben neden alayım bunu demeyin. Bunun bilgisini de onun lütfen. Şimdi bakalım. Ee, şu an göstermeyeceğim ki zaten alınmıyor. Bunu isterseniz kendiniz de e, şey yapabilirsiniz. Gelip bakabilirsiniz. Ee, şu şapkayı veriyor dostlar. Ee, kılıççı şapkasını. Ee, zaten burada özellikleri yazıyor. Siz aldığınızda da okuyabilirsiniz. Benim çok e, bu İngilizce olmadığı için okuyamıyorum. Ee, benim göstereceğim bu kadardı arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.